Oyun Başlasın kanalından herkese merhaba. Ben Batuhan. Hadi oyun başlasın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale bölüm 2 oluyordu galiba arkadaşlar. Evet, bölüm 2 oluyor arkadaşlar. Clash Royale'de bir iki tane savaş yapacağım. Bir ve iki tane sonra kapatacağım. Evet arkadaşlar, burada bizim klandaki neredeyse herkes var. Selim Yiğit var, Mr. Aycan var. Sonra Berke var, ben varım. Ondan sonra Yağız var. Evet arkadaşlar, klan bizim oyun başlası kanalında sadece bu kadar var arkadaşlar. O zaman hiç bekletmeden bir tane bunu açalım. 28 2'ye. He. Şunu başlatalım. Evet, şunu şu kenara alırsak daha iyi olur. Veya biraz küçültelim. Bu kadar da değil. Şu boyut iyi. Evet. Destem bu. Ek deste de ek X yayı ve öfke büyüsü. Ben de yok arkadaşlar. Bir savaşa başlayalım. Desteme çok güvenmiyorum diyelim. Haydi bakalım. Onda onda oldurtalım. Adamın adı neymiş? King Secret. Yeneriz seni. Sorun değil arkadaş. Ve yendim mi? Bir kuleyi al, bir kuleyi rahat alırım gibi gözüküyordu ama almadım. 6. Benim şeyim de baya fazla, 4.4 gibi bir şeydi. <clears throat> Şey ortalamam. İksir ortalamam. Evet, bunu aldık. Bunu al. Benimki acaba kaçıncı seviye? Sonra ona da bakalım. Çünkü birinci. Adamda iki var ama onu rahat alıyorum. Garip. Bu savaşı alıp kapatacağım. Şey demeyi unuttum. Mobizen'im de biraz sorun var arkadaşlar. Ondan dolayı video az önce Trollface Classic çektim arkadaşlar. Onda bir dakika çekti. Onu yükleyemeyeceğim maalesef. Arkadaşlar, bunu atalım, zaten gerekli bir şey yoktu ve aldı zaten.
Hedefimiz diğer kule. Ana kule değil. O iki kuleyi alalım. 1 dakika 4 son 60 ve iki kat iksir geliyor. Diğer kuleyi alırsak benim kulemi alma imkanını sıfırlarız diye bir tecrübe kuruyorum. İnşallah da öyle olur. Ha, yer saldırısı. Yer vava. Hayatımda en gıcık olduğum şeylerden biri, bir de şey koyduğuna şeyi de gönderemiyorum. Adama bak şapşık, bunun az canı kaldı. Aha. Oldu. 8. Ani ölüme kaldık. Diğer kulemi alır. Diğer kulemi alır. Aa, yenildik. Kesin yenildik. Kesin. Bak ben size demiştim. Çünkü benim destem şeydi. Arkadaşlarımla oynadığım ezik desteydi. Diğer desteme de diğer bölümde gösteririm. Sorun var. Bunda sorun olmadıysa, rahatça yüklendiyse diğer videoda arkadaşlar iki savaş yapacağım. Çünkü çok uzun sürüyor. Arkadaşlar şu ne kadar büyüyor? Bakalım. Bu kadar mı? Tamam, şöyle ortaya alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz tekrar beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.